Büyüyen tehlike, dünyadaki yedi gerçek canavar. Bugün dünyamızda yedi milyardan fazla insan var. Muhtemelen bu sayı iki bin yüz yılında on milyara kadar çıkabilir. Ama gezegenimizi bu yedi gerçek canavardan korumazsak ve gezegenimiz için bir şeyler yapmazsak bu canavarların gittikçe büyüyecekleri ve bizi çok zor durumlara sokacakları kesin. Hadi gelin birlikte bu canavarları tanıyalım. Ağaç yiyici, ormanları yok eden bir canavar türü. Her geçen saniye bir orman parçasını yutuyor. Üstelik ne için mi? Maden çıkartmak için, kereste üretmek için ve bunun gibi pek çok şey için. Yani sonuçta yüzde yetmişi dönüp dolaşıp çöp haline gelecek şeyler elde etmek için. Bu canavar türünü yok etmezsek ormanlarımız yok olabilir. Maden oburu canavarı. Bu canavar türü yeraltı kaynaklarımızı sömürüyor. İki asır boyunca dünyada üç yüz milyon yıl boyunca oluşan tüm petrol, gaz ve kömürü tüketti. Bugün dünyamızda sadece kırk yıl yeterli olacak kadar petrol kaldı. Hemen ne yapmamız gerektiğini etraflıca düşünmemiz bu canavarı yok etmek için çok önemli. Su hırsızı canavarı. Bu canavar temiz suyumuzu çalıyor. Nehirlerdeki ve kaynaklardaki suları bilinçsizce kullanır. Sonuç olarak mı? Su temizlenmeye ve çoğalmaya fırsat bile bulamaz. Bu gidişle iki bin elli yılına geldiğimizde dört kişiden biri temiz su kaynağının bulunmadığı bir ülkede yaşayacak. Bu yüzden temiz su canavarı için sularımızı kirletmememiz çok önemli. Tür yok edici. Bu canavar türlerin tükenmesine neden oluyor. Vahşi hayvanları avlar.
Doğayı kirletir ve doğal dengeleri bozar. Sonuç olarak türü tükenmekte olan üç yüz bin hayvan ve bitki var. Bunları korumamız gerek. Üstelik herhangi bir tür tamamen tükendiği anda dünyada ekolojik dengeyi sağlamak çok zor. O yüzden tür yok edici canavarla mücadele etmemiz çok önemli. Çöp tükürücü canavar. Çöplerini doğaya saçıyor. Gerçekten oldukça mide bulandırıcı bir canavar türü. Her gün endüstriyel, tarımsal ve evsel, hatta zehirli atıkları etrafa saçıyor. Çöp tükürücü canavara karşı önlem almak için çöplerimizi asla ama asla etrafa atmamamız gerçekten çok önemli. Bir diğer canavar türü, ölümcül çöl canavarı. Bu canavar dünyamızı çölleştiriyor. Şu anda dünyanın yüzde otuzunu kaplayan çöllerin giderek artmasını sağlar. Peki bu kimin suçu mu? Ormanların yok edilmesi, tarım alanlarının verimsizleşmesi, hayvanların aşırı otlatılması, gereksiz sulama, küresel ısınma, bunların hepsi dünyayı çölleştiriyor. Bu çok ciddi ve çok acil bir durum. Bir diğer canavar türü de kokuşmuş su canavarı. Bu canavar uçsuz bucaksız olan okyanuslarımızı kirletiyor. Ağır metaller, böcek ilaçları, toksinler. Okyanuslarda bunların hepsini bulmak mümkün. Oldukça üzücü. Ancak balık ve suda yaşayan memelileri bulmak gittikçe zorlaşıyor. Çünkü okyanuslar bu pis atıklarla dolu. Sayısız türe ev sahipliği yapan mercan kayalıklarının hali içler acısı.